Sevgili dostlarımız, o bizim aynı zamanda kendi yöremizin insanı, Karabük'ten. O bizim canımız, o bizim değerimiz, o bizim biricik sanatçımız. Gerçekten sahnemde olmasından dolayı inanılmaz derecede şu anda mutluyum ve evet, fazla bekletmeyelim. Hemşerimiz Karabüklü Ezgi Mutlu'yu alkışlarınızla sahneye davet ediyorum sevgili dostlarım. Gel bakalım.
Kapattım ben o defteri, açamam. Yürü yamacımda gezme be güzel. Kim dost düşman ben de bunu seçemem. Yürü yamacımda gezme be güzel. Kim dost düşman ben de bunu seçemem. Yürü yamacımda gezme be güzel. Yaz ayında dolu vurdu dalıma, çektiklerim hep kar kaldı yanıma. Yemin etme güvenemem lafına, yürü yamacımda gezme be güzel. Yemin etme güvenemem lafına, yürü yamacımda gezme be güzel.
Gönül defterimde kara yazısın, kara kedi ya da karga kuşusun. Bir gün ettiğine pişman olursun, yürü yamacımda gezme be güzel. Bir gün ettiğine pişman olursun, yürü yamacımda gezme be güzel. Gölge etme başka insan istemez, senin halin belli, hiç derdin bitmez. Kalleşti Allah bile affetmez, yürü yamacımda gezme be güzel. Kalleşti Allah bile affetmez, yürü yamacımda gezme be güzel.
Hoppa!
Teşekkür ediyorum.
Evet. Ezgi Mutlu. Hemşerim hoş geldin, sabahlar getirdin.
Evet Ercan Bey. Teşekkür ediyorum. Programın hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın. Nasıl bakayım bayramda neredeydi bakan Badeve?
Ben nerelerdeydim? Ba- Bartın'dan mı söyleyeyim sana?
He, Bartın'ı gör.
Parkiye altındaydım.
O neydi? <laughs> Vallahi maşallah.
Şöyle söyleyeceğim.
E, e.
Ee, İstanbul'daydım. Bir yere gitmedim.
Gitmedi.
Gitmedim.
Gidemedi mi ga?
Ondan önce kaçtım. Bir iki üç gün tatil yaptım.
Ana, anay sağ çoğurmadı mı?
Annem yok.
He? Yok mu? Öt yana mı gitti? Benim anam da ga. Vallahi <laughs> yapacak bir şey yok.
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim?
Vallahi Gülesin Hanım da var ya.
Şimdi benim sa-
Maşallah. Ne güzel döktürdün. Helal olsun sana Gülesin Hanım. Bartın'ımızın bir numarası. Süperi.
Teşekkür.
Muhteşem. Gerçekten helal olsun. Evet sevgili dostlarım. Ezgi Hanım alayım.
Ben ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle buyur.
Benim saçlarım buralardaydı. Ahmet hatırlıyor zaten. Da yeni kestim. İlk defa çıkıyorum bak kanala.
Değil mi?
Yakışmış mı? Teşekkür ederim arkadaşım, sağ ol.
Sen, sen gerçekten bizim e, çok değerli, kıymetli Karabük'ümüzün ve de Türkiye'mizin e, gerçekten çok değerli, çok kıymetli sanatçımızsın.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
E, bizlere de gerçekten bugün e, iştirak ettiğin için, katılım sağladığın için çok teşekkür ederim Ezgi Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun.
Güzel olacak inşallah.
Evet.